Annemi reddediyorum. Babamla görüşmüyorum. Peki neden hiçbir şey yolunda gitmiyor? Annem gibi olmak istemiyorum. Babamdan uzak duruyorum. Peki farkında mısın? Onları reddederken kendinden neleri uzaklaştırıyorsun? Çünkü sen annenin sevgisinden, babanın yönünden doğdun. Hayat sana onların üzerinden aktı. Eğer biriyle bağlantın kopuksa hayat bir yerden sonra tıkanmaya başlar. İlişkiler bozulur, bolluk kesilir, başarı yavaşlar. Sen farkında olmadan hep aynı döngülere girersin. Yanlış insanları seçersin ya da hep kendini ispat etmeye çalışırsın. Çözüm, anneyi ve babayı onaylamak değil. Sadece onlardan gelen yaşamı kabul etmek. Bu kabulleniş seni tamamlar ve hayat yeniden akmaya başlar. Yorumlara sadece bir kelime yaz. Hazırım. Gerisi zaten senin içinde.